Herkese yeniden merhaba ve düşüyor sandım Vlogmas'ın 9. videosuna hoş geldiniz. 9 gün oldu bile, yani yarısına neredeyse gelmek üzereyiz. Gerçekten zaman o kadar hızlı geçiyor ki anlatamam. Sabahtan bu yana da zaman çok hızlı geçti <laughs> aynı şekilde. Bu arada dünün videosunu eğer izlediyseniz dün gece bir türlü çıktısını alamadım. Onun o kadar detayını göstermedim galiba. 3 defa çıktısını alamadım videonun. Dördüncüsünü alabildim. Sonra işte yükledim. Kapak fotoğrafı falan filan derken de saat 1.30'u buldu. Bugün Mert ofiste. 5.30'da kalktık sabah. Yarının videosunu düzenledim ve YouTube'a yükledim. Bugün akşam yine böyle iki arada bir derede bir şekilde ya eve geldikten sonra ya da gitmeden önce, bugün klasik müzik konserine gidiyoruz bu arada. <laughs> Söylemedim tabii ki bunların hiçbirisini. Bugün de Perşembenin videosunu yetiştirmem lazım. Böyle bir dinamiğimiz var bu ara. Onun için bayağı yoğun geçiyor. Zaman nasıl geçiyor hiç anlamıyorum. Dün küçük bir dernek organizasyonuna yetecek kadar elmalı kurabiye yaptıktan <laughs> sonra ev hala elmalı kurabiye kokuyor. Ama hala gerçekten çok güzel oldu. Yani evin resmen havasını değiştirdi dünkü aktivite. Saatlerce elmalı kurabiye yaptım. Ve tereyağının ne kadar önemli olduğunu burada anladık. Çünkü ilkinde tamamen tarife uygun tereyağı kullandım ve katır katır oldu. Diğerinde yarı yarıya kullandım. Çünkü açmak istemedim. Yarım vardı, onu kullanayım dedim. Ama yarım ölçüde yapmadım. Yarım ölçü yapmam gerekiyordu belki de. Ama elimdeki elma da o kadardı falan. O anda ani karar verirken aslında yanlış karar verdim. Daha hamur bir hamur yaptım. Daha kıtır değil, daha hamur bir hamur oldu. Ama en azından o da işte %40'ı falan galiba öyle oldu diyebilirim. Yani bir 90 tanesi, hatta 100 tanesi normal hamurdan, geri kalanı da aslında böyle tereyağı da olmayan yumuşak bir hamurdan oldu. Ama yine de güzel. Buzluğumuzda bayağı bize uzun uzun yetecek kadar elma kurabiyemiz de var. Ofise götürmek için de var. O yüzden çok güzel oldu. Yoğun geçiyor dediğim gibi. Kısaca bir şeyler hazırlayacağım. İşte yumurta, salatalık, domates falan hazırlayacağım. Zaten yarına da bir o kadar daha var ve buzdolabında hiçbir şey kalmayacak. Yani hatırladığım kadarıyla sabah bir çıkarttım çünkü işte salatalık, domates falan. Yarına kadar yetecek de salatalık, domates ve biberimiz var. Çok az yaban mersinimiz var. Yoğurtlarımız var ve bu kadar aslında. Taze gıdamız hiç kalmadı. Bugün zaten açıktaki zeytinle bitireceğim. Onun için güzel olacak. Hatta gitmişken Türk marketinden bir yeşil zeytin ve siyah zeytin alsak çok güzel olur. Bunu bir Mert'le konuşayım. Bunu unutmayalım. Mutlaka alalım gereken. Şimdi bugün dediğim gibi çok yoğun bir gün ama aynı zamanda çok da güzel bir gün. Çünkü akşam klasik müzik konserine gideceğiz. Daha ne kadar güzel olabilir. Onun için de çok mutluyum. Bu aralar çok yoğun ama gerçekten çok verimli günler geçiyor bence. O yüzden Bir yandan çok yoruluyorum ama bir yandan da böyle içim huzur dolu, böyle verimli olmanın verdiği bir huzur vardır ya, tam olarak onu yaşıyorum. Şimdi kahvaltı yapmadan önce de Advent Calendar'larımızı açalım. Sonra kahvaltı yapalım ve günümüze tüm huzura devam edelim. Çünkü bugün bir de makyaj çantamda ne varı dün söz verdiğim için bugün onu çekmem lazım. Kendime meydan okumalara doyamıyorum.
Bir de yola çıkacağımız için şöyle çok az badem kalmış. Çekmecede çok az da ceviz. Bunları da küçük küçük kaplara koyup yanımıza yolluk olarak alacağım. Şurada da bir iki tane yılbaşı bisküvisi kaldı. O kalsa da olur. Zaten o vakumlu. Onun için hadi gelin hemen Advent Calendar'larımızı birlikte açalım.
Bu arada bir günlük seyahat için yarın götürmeyeceğim. Evet, yarın. Yarın da açacağız normal rutinimizde hepsini. Ve perşembe günü götürmeyeceğim hiçbir şey. Çünkü perşembe günü gece gelmeyi planlıyoruz. Allah'tan bir mani çıkmazsa. Onun için eve geldikten sonra açacağım hepsini. <laughs> Böyle de bir macera yaşayacağız. Yani her şeyi bir taşımak istemedim bir günlük bir seyahat için. Akşamına eve geleceğimiz için daha doğrusu. Gelmeyecek olsaydık bir günlüğüne de olsa kesinlikle taşırdım. Beni biliyorsunuz. 9 neredeymiş? 9 burada. Belki de kahvaltıdan sonra içeceğim kahve olur. Arpeggio. Ay, çok severim. Hem normalini çok seviyorum hem de decaf'ini çok seviyorum. Yine aynı şekilde şöyle. Zaten arkasından ayırt edebiliyorsunuz ya da yazıyor tabii ki de şu önünde de. Ama Arpeggio'yu seviyorum. Bayağı iyi. Çaya akşam bakacağız. Bakalım benim Advent Calendar'ımdan ne çıkacak bugün? 9 numara hemen şurada baykuşun <laughs> yarısındaymış. Chocobons çıktı yine. Yani Chocobons olayını sevmiyorum. O yüzden buna dikkat etmem lazım bir sonraki Advent Calendar'da. Herhalde genel olarak sevdiğim her şey bundaydı. Chocobons da yani maalesef var dediğim bir çikolataydı. Yanlış hatırlamıyorsam diğerlerinde daha kötüydü durum. Onun için de hani buna şimdilik bu şekilde katlanıyor gibiyiz. Ama gelecek yıl bu yıldan yine öğrendiklerim var. Çay Advent Calendar'ı almamak <laughs> gibi ya da bunu bir daha almamak gibi. 9 numara burada yine büyük bir şey. Yani büyük dedim şu kadar. Bakalım ne çıkacak. Şu çıkabilir. Şu neyse. Nedense o geldi aklıma. Aa, bakın country. İşte yani boyutundan artık anlıyorum ne olduğunu. Bende de var mesela bu country. Country'yi seviyorum. Bunu Sinem çok sever. Daha önce de söylemiştim galiba ama Sinem'in en sevdiği Kinder çikolatası. O yüzden keşke olsa da ona versem diye hep aklımdan geçiriyorum. Bu arada dün elmalı kurabiyeden kalan elma cipsimiz de hala burada. Yani cips gibi yapmadım bu sefer. Daha çok şekere batırılmış hani elma kabuğu gibi duruyor. Bunu da bugün yarın kahvenin yanında tüketip gitmeden bunu da temizlemem lazım. Bu çünkü kalacak bir şey değil tabii ki. İçerisinde katkı maddesi olmadığı için.
Şimdi de <laughs> gelelim makyaj çantamı düzenlemeye. En son İtalya'ydı seyahatimiz biliyorsunuz. O zaman da her şeyi bunun içine koymuştum. Sadece bu sığmamıştı. Onun için bunu dışarı alıp bunu şu şekilde. Zaten birlikte yapmıştık o videoyu da. Hem cilt bakım çantam hem de makyaj çantam olarak kullanmıştım. Şimdi artık uzun uzun seyahatlere gideceğiz. Yine bir günlük bir seyahatimiz olacak. Ondan sonra bir kere bir haftalığa gideceğiz. Onun için artık yine orijinal çantama buna geçiş yapmak istiyorum. Bunu da çok seviyorum. Yani aldığım en güzel çantalardan bir tanesi. Çok zamansız. İçerisinde neler varmış? Şöyle bir bakalım birazcık. Saç jölesi var. Bunu diğer çantama alabilirim. Bunlar işe yarıyor. Özellikle de saçlarımı yaptıktan sonra eğer makyaj yapıyorsam. Bazen kullanıyorum, bazen kullanmıyorum ama çantamda olması iyi oluyor. Asam Beauty'nin bir tane ruju, yani olsa güzel olur dediğim bir ruj. O yüzden bu da kalsın. Ama biz isterseniz şöyle yapalım. Öncelikle bunun içindeki makyaj malzemelerini çıkartalım. Sonra kategori kategori gidelim ki bazı şeyler çünkü bitti ve yenilemek istiyorum. Onun için buradaki evdeki rutinimi alıp makyaj çantamı da tazelemek aslında şu anda yaptığım videonun en büyük motivasyonu bu aslında. Bu parfümü de koyabiliriz. Şu mesela bitti yine. Lip balm'ı da buraya alsak güzel olur. Yani bunun içinde sadece C vitamini, serum ampulleri, misel su, göz kremi, serum, el kremi, şurada da gece kremleri var. Aslında bu tamamen cilt bakım ürünü olarak kaldı diyebiliriz. Ne yapıyorum? Ben bir ondan bahsedeyim. Hani böyle yapmak benim de işime geliyor. O yüzden aslında böyle anlatıyorum. Cilt bakımı yaptım. Ondan sonra cildime ilk önce bir baz uyguluyorum. Ve bu bazım da bitmek üzere. Bunu artık bir makyaj çantası içine koyamam. Çünkü çok riskli. Onun için bunu eve alacağım ki evdeki rutinimde kalsın diye. Bunu böyle alıyorum çünkü bunu değiştireceğim. Bazımı uyguladıktan sonra diyorum ki bir cilt makyajı yapayım. <laughs> Ama bunu da yapamıyorum çünkü bu da bitti. Yani çok fazla varmış gibi duruyor içerisinde ama aslında bir kullanımlık falan bir ürün kaldı. Onun için bunu da yine aynı şekilde günlük rutinime alıyorum. Ve evden bir yere gideceğimizde makyaj yapmak istediğim zaman bunu kullanacağım. O yüzden bunu da değiştireceğiz. Şimdi cilt makyajımızı yaptık. Her şey çok güzel. Sonra concealer kullanıyorum. Zaten bunu hani sadece seyahatlerde kullanıyorum. En sevdiğim concealer. O yüzden bunu günlük rutinime değil, daha çok güvendiğim için seyahatlere kullanıyorum. Onu da şu şekilde kullanabiliriz, koyabiliriz. O da şurada dursun çünkü bu devam edecek. Kontür ve aydınlatıcı stick'im var. Bununla hem cildimi ısıtıyorum hem de aydınlatıcı sürmek istediğim yerlere sürüyorum.
Bunu da böyle krem formatında olduğu için bu fırçayla yayıyorum. Aslında makyaj fırçası temizleyici sprey gelecek. Çünkü bunu sürekli olarak yıkıyorum. O yüzden iyi oluyor. Daha doğrusu siliyorum. Krem ürünleri uyguladım. Nars'ın Laguna'sını kullanıyorum. Bunu da çok seviyorum. Bunu da şöyle gösterebilirim. Çok sevdiğim bir ton. Ve bir de aydınlatıcı. Bunu hem göz farı hem de bu krem ürünü sürdüğüm yerin üzerine biraz daha patlatmak için <laughs> kullanıyorum diyebilirim aslında. Bunu da çok seviyorum. Bunu da bir indirim reyonundan almıştım. Yani hiç ummazsınız ama inanılmaz güzel çıktı. Hem cilt makyajım hem göz makyajım bitti. En son dokunuşta tabii ki MAC'in kirpik kıvırıcısıyla kirpiklerimi kıvırıyorum. Bu da 10-15 yılı var galiba. Bir tane de rimel uyguluyorum. Bu da bitti aynı şekilde. O yüzden bunu da buraya alıyorum ve yenisini açacağız şimdi. Bu da yine aynı şekilde makyaj çantasına girecek. Parfüm kullanıyorum. Bir tane daha parfüm ekleyebilirim belki. Ve dudaklarımı nemlendiriyorum. Böyle güzel bir nemlendiriciyle, tercihen naneli güzel olur. Ve bir tane de ruj kullanıyorum. O yüzden o da güzel oluyor. Bunu da mesela bir tane daha yedekte dursun diye kullandığım, hani çantama koyduğum bir parfümdü. La Vie est Belle'nin Lancome'un bir tane testerı ama kullanmaya kullanmaya maalesef çöp olmuş. O yüzden bunu da Kasım bitenlere koyacağım. Çünkü Kasım'daydı seyahatimiz ve hani orada fark ettim, kullanamadım, atıyorum diye o videoda da tekrar bahsedeceğim. Ve tabii ki tarak. Hangi ürünleri yenileyecektik? Hemen bir bakalım. Maskaram, cilt bazım ve cildim için bir renk eşitleyiciyi kullanacaktım. O yüzden bu üçünü aslında değiştireceğiz. Şöyle koyalım ki aklımızda <laughs> olsun. Hemen şurada. Yani maskara için şunu almıştım geçen yıl ve hala kullanmadım. Too Faced'in Better Than Sex'i. Yani bunu çok merak ediyorum ve hani bozulsun istemiyorum açıkçası. Üstü bile toz olmuş yani <laughs> bekleye bekleye. O yüzden bunu açacağım artık. Ve diyeceğim ki yani aldım, artık kullanmak istiyorum yani. Gerçekten alıp alıp kullanmamak bir alışkanlık ve bunu yapmayacağım. 2026'nın <laughs> kendim için kendime koyduğum en büyük hedeflerinden bir tanesi de bir şeyleri kendime değer görmek olacak. Onun için böyle alıp alıp koymayacağım kesinlikle. Çünkü rutinde kullandığım ve kaliteli ürünleri kullandıkça çok daha iyi hissediyorum. Alıp da bir köşede kalınca da bozulunca da çok üzülüyorum. Yani neden bozulsun? Bu bitti mi yani? Bir daha üretilmeyecek mi? Yok değil. O yüzden kullanacağım. Bunu da açmış olalım. Aralık ayına bu ürüne gireceğiz ve yeni yıla da dolayısıyla bu ürüne gireceğiz. O yüzden çok güzel oldu. Ve kahverengi bu arada. En iyi kahverengi maskaranın da bu olduğunu söylüyorlar. Eğer sizin de başka bir öneriniz varsa yazarsanız çok mutlu olurum. Şöyle hemen <laughs> ekledim bunu içine. Bunu alabiliriz. Bu da bu arada Kasım bitenlerde yerini alacak. Çünkü bu bitti.
Cilt için bir renk eşitleyici ihtiyacınız var ve bir tane de yüz bazına. Yüz bazı olarak da bunu kullanabilirim. Çünkü bu da Asam Beauty'nin bir cilt mükemmelleştirici bir bazı. Yani bunu da makyaj altı bazı olarak kullanabilirim. Bence çok da güzel olur. Hem de boyu da çok ideal. Bunu da bu arada <laughs> yanlışlıkla cilt bakım ürünlerimin arasına koymuşum geçen yıl. Bu yıl fark ettim ve hemen buraya aldım. O yüzden direkt elime attığım gibi bulmuş oldum. Bu bittikten sonra da daha birkaç gün önce çıktı galiba bu. Yani ne zaman çıktığını tam hatırlamıyorum ama Lumene'nin çıkan bu göz bazını normal yüz bazı olarak kullanacağım. Ve yüz bazımız da büyük ihtimal Aralık bitenlere girer. Çünkü hala bitmedi. Gelelim cilt renk eşitleyicisine. Bir BB krem gibi bir şey arıyorum. Çünkü bu fondötendi ve bir tık ağırdı. O yüzden ya kışın iyi oldu bu arada ama İtalya'da mesela bir tık çok az da olsa bir ağırlık yaptı. Onun için aslında şöyle bir böyle magic finish olsa çok daha güzel olur diye düşünüyorum. Bunun hatta bir tane videosu var, lüp diye yere düşürüyorum. Ama güzel bir ürün, o yüzden bunun artık hakkını vererek kullanmak istiyorum. Bu da yılbaşı paketiydi ve ya bozulana kadar bunu artık kullanmam lazım. Onun için bu çantanın içine bunu da atabiliriz. Yani bir tık büyük. Onun için belki bunu dışarı tutabilirim ama bu kesinlikle makyaj çantamın içinde olacak ve benimle birlikte seyahate gelecek. Şimdi çantamda bir tane parfüm var, evet, ama bir iki tane daha olsun istiyorum. Şu Prada'nın parfümünü koyabilirim. Şöyle hem de güzel olur. Bir de Chloe'nin bir küçük parfümü var. Bu da olabilir. Bu da hatta yarım kalmış. O yüzden bunu da alayım yanıma. Hatta bunu da şöyle içine koyalım ki bir tarafından sıkılıp bir şekilde akmasın çantanın içine. Bunu bu şekilde koyabilirim. Gördüğünüz gibi hala burada yani açılmış ama hala kullanamadığım, sırasını bekleyen bir sürü ürünüm var. O yüzden yani burası bir tık hala kalabalık. Bunu da açıldı mı acaba bu ikisi? Yani bu kadar çok maskara neden almışım gerçekten hiç bilmiyorum. Bir de şunu, bu Nars'ın Anita'sını çantama almak istiyorum. Çünkü bu yani ilk aldığım Nars ürünü olabilir. Ve çok az kalmıştı diye hatırlıyorum. Şöyle çok da güzel bir renk. O yüzden bunu kullanalım ve hakkını verelim. Çünkü bundan başka yok. Bu tasarımdan başka yok. <laughs> Bunu hani galiba atmam diye düşünüyorum. Çünkü bu benim aldığım ilk yüksek fiyatlı üründü. Hani derler ya, bir tane ruj alın. Çok pahalı bir ruj alın diye. Bu mesela benim için o rujdu. Ve gelelim şu çekmeceye. Burada da daha açılmamış bir sürü ürünüm var. Far paletleri, burada Fenty'nin rujları var. Şurada bunlar mesela Belle'in hediyeleri. Bu mesela, bunu neden saklıyorum? Bunu da yeni aldım. Bu da mesela tam böyle lip balm ama renkli bir lip balm. O yüzden bunu da mesela çantama koyabilirim. Tam da Christmas zamanı kullanılır. Çünkü bu cidden çok güzel bir renk. Orgazm rengi.
Ve bu hani lip balmlar var ya, onlara benziyor. Bu Dior'unkilere galiba benziyordu ama tamamen şu anda <laughs> yanılıyor da olabilirim. Bunu yine çantasına taşırım çünkü ambalajı gerçekten çok güzel. Yine şöyle parlak bir ambalajı var. Tam olarak böyle. Yani bu kadar pembe durduğuna bakmayın. Gerçekten çok güzel duruyor. Hemen şöyle göstereyim. Yani yok denecek kadar <laughs> az bir rengi var aslında ve güzel bir parlaklığı var. Bu arada bende bundan iki tane var. Bunu ben aldım. Bunu da Orgasm'da kardeşim getirmişti. Yani şu boyunu hediye ediyorlar Sephora'da, Amerika'da. İnanılmaz gerçekten. Bunu bayağı kullandım bu arada. Şöyle görebilirsiniz. Bunu şöyle gösterebilirim. Ve çok da güzel bir rengi var. Hemen de altına uyguladığımız zaman bu daha kahverengi tonlu ve gerçekten çok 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 güzel duruyor. Makyaj çantamı da birlikte burada düzenlemiş olduk. Bu yıl bir makyaj koleksiyonu videosu ister misiniz? Çünkü 2 yıldır hiçbir şey almıyorum. Yani tekrar ister misiniz emin değilim. Yani bunu da yazarsanız yorumlara çok sevinirim. Buradan bir sürü ürün çıkarttım. Yine kullanmak için bir 5-6 tane ürün daha çıktı ama biliyorsunuz bir de bitmeden artık almama mottom var. Onun için tekrar bu yıl yapayım mı? Yani bunu bir standarta bağladık. Artık hani olmazsa olmaz mı diyorsunuz? Yoksa geçen yılda aslında çok da bir şey değişmedi. Kalanları biz anlarız mı diyorsunuz? <laughs> Yazarsanız çok mutlu olurum. Ona göre çekeceğim. Konsere gideceğiz. Mert de gelirken pizza aldı. Hallemizin dönercisinden o kadar az vaktimiz kaldı ki hiçbir şey yetişemedim bugün. <laughs> Yiyeceğiz, sonra da çıkacağız.
Ay o kadar yoruldum ki bugün artık. Şimdi eve geldik. Ve inanılmaz yorgunum. Bugün 4 saat uyuduğumu söylemiş miydim? Herhalde söylemiştim ama gün o kadar uzun geçti ki bana. Bugün sabah, dün sabah gibi geliyor. O kadar uzun geçti. O yüzden şimdi eve geldik. Advent Calendar'ları henüz açabiliyorum. Konser çok güzeldi bu arada. Gerçekten sevdim. Yani çoğu şarkı bilmiyordum. Rock kültürüm yok pek. Onun için çoğu şarkıyı bilmiyordum ama ona rağmen eğlendim. Sadece bir iki şarkıda artık sonlarına doğru çok uykum geldi. <laughs> Ama onun dışında gerçekten keyifliydi. Zaten görüntüleri koymuşumdur. Siz de beğendiniz mi beğenmediniz mi bana yazarsanız sevinirim. Çünkü gerçekten bence klasik müzik zevkleriniz uyuyorsa bence siz de sevmişsinizdir. Şimdi artık Advent Calendar'ları açalım ve 15 dakika bile bizimkiler izlesem sanki kafayı resetleyeceğim gibi geliyor bugün için. Ama zaten klasik müzik konseri çok çok güzeldi. Çok güzel bir resetlemeydi. Ama sanki nedense bir hala bizimkiler izlemeye ihtiyacım var. Nedense. Böyle hani daha konforlu geliyor bana herhalde ondan. Ve Advent Calendar'ıyla başlıyoruz. Kutulu olan bir şey seçtim bu sefer. Bakalım ne çıkacak içinden. Şu ellerimi yıkadım. Şu manşetlerimi de <laughs> katlamıştım ıslanmasınlar diye. Ay yine serumun markasından. Ya bir tane daha serum çıktı. <laughs> Çok sevindim şu an. Yani bana serum lazım ya. Serum ve göz kremi. Benim önümüzdeki yılı çıkartabilmem için ihtiyacım olan iki tane ürün var. Serum ve göz kremi. Zaten bunu çok söyledim. Yine Mary May markasından. Yine aynı formatta bir tane daha serum. Bunu açmayayım artık çünkü diğerini açmıştık. O yüzden bunu açmayalım. Bu arada bu yok. Bir an bu kırmızılardan mı dedim ama değil. Bunda da güçlü peptit formülü içeriyormuş içerisinde. Yaşlanma karşıtıymış. Bu markayı hiç bilmiyorum bu arada. Kore markası. O yüzden bilmiyorum. Bugün biz Vlogmas 9'dayız. Değil mi? 8'e bir bakalım boşsa. 9'dayızdır. <laughs> Deyip 9'dayız evet. Şurada. Kesin 9'dayız. Wake up to Santa Approved Skin. Santa'nın onayladığı bir cilde uyanacakmışız burnuna. İddialı. Ve şurası da 9 güzel de bir yılbaşı ağacı süsü var.
Bu da serum herhalde. Ha, bu da gece kremiymiş. Kolajen içerikli bir gece kremi. Yani gelecek yıla Project Pan yapma konusunda çok sıcağım şu anda. Ama böyle aylık yapmak istiyorum. Yani Project Pan gibi bitenler yapmak istiyorum. Sizden de henüz dönüş alamadım çünkü o video henüz yayınlanmadı ama içimden geçen şu: bu seriye biraz daha efor koyup yeni biten ürünlerin yerine açtığım ürünleri o anda gösterip bitirdiklerimi de o anda yorumlamak aslında hedefim. Çünkü öbür türlü zaten bitenler bekliyor burada ve yani bir şekilde birikiyor. Ben vakit bulup video çekene kadar bazen de unutuyorum gerçekten de. O yüzden istiyorum ki bir ürün bittikten sonra hemen yenisini açarken onun hakkındaki yorumlarımı yapayım. Yani böyle bir vakit ayırayım buna. Bu yılda böyle bir meydan okuma olsun benim için. Çünkü kahvede de bunu yapalım. Çünkü çok daha mantıklı olur o anda hemen yorumunu yapmak. Şu anda buna çok sıcağım. Yani Vlogmas zamanında yaratıcılık radarlarım açılıyor kendi kanalım için. Ve her yıl değişik bir şey yapma fikri beni çok heyecanlandırıyor. Burası benim hani küçük büyüttüğüm bir günlüğüm. Onun için de hani özenmek istiyorum. Bir şeylere yolunda gitmediğini düşündüğüm, ilgi görmediğini düşündüğüm konseptleri de birazcık daha ilgi çekici hale getirmek istiyorum. Çünkü emek veriyorum ve hani bunun karşılığında izlenmediğinde insanın morali bozulabiliyor. Çünkü bazen kanalım hakkında konuştuğum zaman izleyenlerle, video izleyenlerle, tanıdığım ya da tanımadığım, nedense bitenler videolarına karşı bir önyargı var. İnsanlar izlemek istemiyor. Bana da çok eski YouTube kafası geliyor ve hala bunu sürdürdüğüm için kendimi mutlu hissediyorum. Yani öyle hoşuma gidiyor hatta. Hala sürdürüyor olmanın mutluluğunu ve nedense bir tık da gururunu yaşıyor gibiyim saçma bir şekilde. O yüzden seviyorum yani bu konsepti ve bırakmak istemiyorum. Bunu o yüzden de biraz daha çevirip bitenler ve Project Pan diye başlatmak istiyorum. Ocak ayından itibaren siz ne düşünüyorsunuz? Bana yazarsanız harika olur ve bir önceki videoda zaten yazdıysanız da teşekkür ederim tekrar. Bir hafta geriden çektiğim için şu anda, bu arada 2 hafta çekecektim ama iyi ki öyle bir şey yapmamışım, yoksa aramız çok açılacaktı. Ben de aynı gün olsun diye hani bir hafta öncesinden çekmek istiyorum. Yoksa birkaç gün öncesinden çekmek de mantıklı ama çarşamba günü pazarın videosunu izlemek bana keyif vermiyor. Yani saçma oluyor çünkü ben pazar günü izliyorsam o videoyu Onun da pazar gününde geçmesini istiyorum. Hani hep böyle pazar resetleri pazar günü yayınlanır ya. Hani onun gibi bir mantık aslında benimki. Ya da işte çarşamba günü videoyu izlediğimde o günün cumartesi olduğunu bilmek hoşuma gitmiyor. Çünkü çarşamba yani o gün hafta içi. Yani anlatabildim umarım ne demek istediğimi. Onun için bu konudaki düşünceleriniz benim için çok önemli. Paylaşırsanız çok mutlu olurum. Sıra gelsin Lumene'ye. Bu arada yarın normal açacağım sabahtan. Açıp gideceğim yani yola. Ama Perşembe gününün gecesi yine aynı şekilde videosunu çekiyor olmam lazım bunların geldiğinde. Onun için de bana bir tık yapılabilir gibi geldi yani şu an çok da gözüm korkmadı açıkçası. Bu biraz kaldırınca nedense böyle biraz dökülme tandansı var. Onun için böyle açıyorum bunu. Göremediyseniz kusura bakmayın. 9 numara burada. Yine ağır bir şey var. Cilt bakım ürünü yoğunlukla aldığım için Advent Calendar'ları bu arada çok mutluyum. Tam da cilt bakım ürününden bahsederken dün aynı serinin şampuanı çıkmıştı. Şimdi de saç kremi çıkmış. Tam seyahatlik, güzel yani. Zaten bunları da artık seyahatten de ziyade yani yılda kaç defa seyahate gidebilirim ki? 5 tane olsa, 6 tane olsa şampuan yeterli deyip diğerlerini de artık rutinime alacağım. Çünkü her yıl alıyorum bunları ve 2 yıldır, 3 yıl önce aldığım Advent Calendar şampuanı hala duruyorsa bunu artık seyahate saklamanın çok da bir mantığı kalmıyor. Onun için onları bir eritip normal günlükte de işte Project Pan yapmanın birazcık da amacı bu. Yine aynı yere geldik ama nedense çok yükseğim şu anda bu <laughs> konuyu. Onun için yine aynı yere getirdim konuyu. Farkında olmadan. Onun için de işte bu yenileri arkaya alıp daha eski olanları da önümüzdeki aylarda eriteceğiz ve güzel bir arınma olacak bence benim için de. Çünkü bu iki dolabı biraz daha azaltmak istiyorum. En azından hani bu en alt 3 tane çekmece ve ikili olabilir ya da hepsini bunu alıp o ikiliyi boşaltabilirim. Hani o ikiliyi boşaltıp daha buradaki kalabalığı biraz aslında istiyorum ya da işte çantaların bir kısmını alabilirim mesela, işte 5 çantalarımı alabilir, kutudan kurtulabilirim gibi böyle hani biraz daha odamı sadeleştirme ve kullanmadığım eşyaları da biraz çıkarma istiyorum. Gelecek yılın birazcık da hedefi bu olacak. Çünkü bu ay belli ki bunu beceremeyeceğim. Çünkü çok fazla şey var ve çok fazla şeye bölünüyorum. Onun için evin sadeleşmesine daha önce başlamalıydım ama vatandaşlık sınavı ve öncekisindeki sınav beni çok durdurduğu için bunlara vakit ayıramadım. Gelelim Rossmann'ın Advent Calendar'ına. Bakalım 9 numarada ne çıkacak bugün. Bir yandan da aramaya çalışıyorum 9'u. Hemen şurada. Çıkartmaya çalışıyorum.
Hafif bir şey çıktı. Kış için bir aydınlatıcı, parlaklaştırıcı bir şey çıktı. Şöyle bir ürün. Bildiğin serum. Ben bu serumları kullanma mantığını çok bilmiyorum. Buna bir bakmam lazım ama ambalaj çok güzelmiş. Çok hoşuma gitti. Şöyle. Ha, benzetmesi saçma ama böyle tam bir kibrit kutusu gibi ama çok tatlı ve çok böyle ele geliyor ve kalıplı ya, hoşuma gitti. Bir de tabii ki kırmızı ve desenli oluşu da. Şimdi de gelelim Harry Potter'a. 9 numara hemen şurada. Umarım küçük bir şey çıkar. Çünkü gerçekten halim kalmadı artık. Allah yüzüme güldü ve küçük bir şey çıktı. Şimdi hemen hızlandırarak bakalım. Aa, bu sefer de şunun diğer renkli olanı çıktı. Bu Gryffindor'du. Diğeri de galiba Slytherin. Bunu bakarak yapacağım. Evet. Yani çok da zor olmalı gerçekten de. Şu vardı zaten ve bunu da yapmış olduk. Bu videonun da artık burada sonuna geliyoruz. Çok güzel bir gündü. Dün de bugün de çok verimli günlerdi. Yarın da öyle olacak. Sonraki gün de öyle olacak ve bu hafta da böyle olacak. Ama gelecek hafta çok eğlenceli olacak. Bu hafta ne kadar verimliyse gelecek hafta da o kadar eğlenceli olacak. O yüzden gelecek videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olabilir ve bu videoyu beğenebilirsiniz. Bu beni çok mutlu eder. Yarın birlikte olacağımızı yine bilmek çok güzel. Günlük vlog çekmenin en güzel yanı bu bence. O yüzden Vlogmas her gün çok daha heyecanlı oluyor. 9. güne geldik bile. Yarın 10. videoyu çekeceğiz ve zaman su gibi akıp geçiyor o yüzden. Çok yoruluyoruz ama değiyor gerçekten. Yarın tekrar birlikteyiz. Şimdilik hoşçakalın.